Aman kimse kırılmasın, sakın kimse üzülmesin diye diye ömrümüzü tükettik. Büyüktür, saygıda kusur etmeyelim dedik, sustuk. Küçüktür, cahildir, alttan alalım dedik, sustuk. Arkadaştır, dosttur dedik, her hatayı yuttuk. Eşeğin hatrı değil, sahibinin hatrı var diye de sustuklarımız cabası. Herkese saygıdan susalım derken en büyük saygısızlığı kendimize etmişiz. Etrafımızdakileri düşünürken biz kendimize yetmemişiz. Artık yeter bu kadar değer. Hak edene dost, hak etmeyene yok oluruz. Yüzümüze gülüp arkamızdan canımızı okumaya çalışanlarla değil, birkaç tane bile olsa gerçek sevenlerimizle mutlu oluruz.